30 yılı aşkın tarihiyle köklü ve güçlü bir üniversite olan Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu, Kentürk Televizyonu'nda usta gazeteci Şerife Türkeş'in sorularını yanıtlayacak. Rektör Uslu hem üniversiteyi hem de YKS tercih döneminde öğrencilerin nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatacak. Ar-Ge ve inovasyonda öncü, yenilenebilir enerji çalışmalarında uzman, yetkin akademik kadrosuyla Anadolu'nun yükseköğretim ve bilimde yükselen yıldızı Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi, barınma sorunu olmayan, sürdürülebilir ve iklim dostu yeşil kampüsüyle öne çıkıyor. Birçok alandaki sosyal etkinlikleriyle öğrencilerine dolu dolu üniversite hayatı vaat eden Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu'yu medya haber sitesi ve Kent Türk Televizyonu ortaklığıyla hazırlanan Analiz Özel'de Perşembe günü saat 20'de izleyebilirsiniz.